Herkese merhaba. Gündem Fenerbahçe'de sevgili Senad Ok'la beraberiz. Abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi Fenerbahçe'nin gündemi yoğun ama öncesinde klasik hatırlatmamızı yapalım. FutbolArena YouTube kanalı izleyicilerimizden kanalımıza abone olmalarını, yorum ve beğenileriyle bize destek olmalarını istiyoruz. Ve bir kez daha da teşekkür ederim destekleri için.
Teşekkür ederiz.
Ee, Fenerbahçe'nin Ankaragücü mağlubiyetinin nedenleri neydi?
Fenerbahçe'nin Ankaragücü mağlubiyetinin nedenleri birçok sebebi var. Yani sadece kadro tercihlerine bağlamak yeterli değil. Buna önemli ölçüde bağlarız ama bir şey var. Bir benim gördüğüm oyuncuların bir özgüven kaybı var. Teknik heyetin kararları karşısında. Yani böyle bir maç bitse de gitsek ya da yediği gole reaksiyon veremeyen bir takım haline gelmiş. Şimdi Fenerbahçe ciddi travmalar yaşıyor. Fenerbahçe kötü futbol oynuyor. Ve son maçta e, İrfan Can Kahveci, İsmail Yüksek ve Osayi Samuel ikisi tribünde, biri sahada sırtını döndü, penaltıya falan bakamıyor. Şimdi travma yaşayan bir takım ve şimdi ben bunu dışarıdan görüyorum. Birçok izleyicimiz görüyor İsmail Hoca'nın yanlış kararlarını ve oyuncular da bunu görüyor. Ve dolayısıyla ben artık burada bir kopuş görüyorum. Yani işte Osayi sol bek oynaması tartışılır, yumuşak orta saha doğrudur. Bunun sebeplerini anlatırım. Ama ben biraz mental olarak bir kopuş görüyorum. Yani ana sebep de bu. Ee, yoksa onun dışında tabii ki Krunic'in ve Zajc'ın olduğu orta saha yumuşak bir orta saha ama hocanın açıklaması da şu olacak. Ee, doğal olarak ben rotasyon yapmak durumundayım. Mert Hakan var şu an elimde. Ee, efendime söyleyeyim İsmail var, Szymanski var. İşte Mert Hakan'ı da oynatırsam e, sakatlanırsa benim Hatay maçına çıkaracak oyuncum kalmıyor. Devamındaki soru da şu: o zaman neden şu an Crespo İspanya'da çok iyi performans sergiliyor? Anlatabildim mi? Ve bu nedenle Fenerbahçe'nin e, teknik adam sorununun yanı sıra, teknik adam tercihlerinin yanı sıra devre arası transfer döneminde de e, gönderdiği ve göndermediği oyuncuların da etkisiyle Fenerbahçe hem bu maçı kaybetti hem de çok ciddi bir e, sıkıntı yaşıyor. Ne gibi? Uzun uzun böyle anlatıyorum ama e, Zajc'e git dendi, Kent'e git dendi. E, Zajc dedi ki ben gitmem, yıllardır işte hep ben kiralık gidiyorum dedi. E, hoca da bir tercih kullandı. Kent'i liste dışı bıraktı. Dedi ki ben Zajc'dan daha önce verim aldım. Tekrar al- alabilirim diye düşündü. Alamıyor. Dolayısıyla bu tercihin sıkıntısı yaşanıyor. Crespo aranıyor. Lincoln aranıyor. Bu oyunculara teklif vardı. E, teklif de geldi. E, yabancı kontenjanı boşaltılmak zorundaydı. Ve bu oyuncular gönderildi. Bu yüzden sadece Osayi solda, işte yumuşak orta saha, Krunic, Zajc, bunlar maçın Kaybedilmesindeki önemli etkenlerden birkaçıdır, kabul ediyorum. Ee, ama temel konu devre arası transfer döneminde alınan yanlış kararların ve devamında İsmail Hoca'nın saha içindeki yanlış taktiksel hamlelerinin e, devamı ve oyuncularla benim gördüğüm teknik heyet arasında bir bir kopuş, yani e, bir bir özgüven kaybı yaşanıyor. Bunu sadece oyuncular yaşamıyor, camia da yaşıyor. Oyuncular da camianın bir parçası olduğu için birbirine bağlı durumlar. Biraz böyle derinlemesine anlatmaya çalıştım. Ama Fenerbahçe'nin reaksiyon veremez bir hale gelmesindeki ana etken İsmail Hoca'nın takımı e, doğru futboldan uzaklaştırması, yanlış hamlelerle takımı, camiayı, taraftarı travmaya sokması ve bu gerginlik altında oyuncuların belli noktalarda katkı verememesi.
Şimdi İsmail Kartal'dan bahsetmişken açıklamaları da vardı. yüzde yüz şampiyon olacağız diye.
İsmail Hoca'nın e, sevgili dostum e, kazandıktan sonraki açıklamalarında sesi çok gür çıkıyor. Kaybettikten sonra ise çok kısık çıkıyor. İsmail Hoca kendi söylediğine inanıyorsa problem yok. Ama dışarıya yansıttığı vücut dili o inancı göstermiyor. Yani benim en azından gazeteci olarak yorumladığım şu. Yani kazandığında, Rize'de kazandığında ya da herhangi bir maçta kazandığında nasıl konuşuyorsam burada da öyle konuş yani. Ve her kaybettiği maçtan sonra e, psikolojik olarak yaşadığı çöküntü camiaya camiaya geçiyor, hissettiriyor. Anlatabildim mi? Sonuçta Fenerbahçe maç kaybedebilir. Ya şu problem şu dostum. Ee, ben burada yine Galatasaray'la kıyaslıyorum. Niye? Çünkü en yakın rakibi Beşiktaş olsa Beşiktaş'la kıyaslayacağım. Santos'la kıyaslayacağım yani. Trabzon olsa Abdullah Avcı'yla kıyaslayacağım. Şimdi konu şu. Ee, Okan Hoca Bayern maçlarını doğru tercih yapsa, belki bek tercihi yapsa, belki Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde devam ediyordu. Sparta Prag maçında Barış Alper'i belki sol bekte koysaydı ikinci maçta etkili sağ kanat oyuncusunu durdurabilirdi. Bunlar taktiksel olarak eleştirebileceğimiz şeyler hoca ile alakalı. Ama ne diyor hoca? Diyor ki hata benim, ben hata yaptım. Diyor ben benim hatam diyor mesela Sparta Prag maçı. Ha diyorsun ki evet hoca hatasını gördü ve insanlar da oradan öz eleştirisini aldığını kabul edip ona göre eleştirisini yapıyor ve Galatasaray taraftarı camiası daha umutla bakabiliyor. Demek ki bizim hocamız hatalarından ders alabiliyor. İsmail Hoca ders almıyor ve diyor ki biz diyor konuştuk. Nerede hata yapıyoruz biz ve oyuncularımız? Hocam senin oyuncuların bir hata yapmıyor yani. Hoca onu anlamıyor. Hoca onu görmüyor. Oyuncularda bir hata yok yani. Anlatıyor. Hala oyuncularımız ve biz, ben ve ben demiyor. Ben demiyor, hala biz diyor. Yani biz oyuncular bir hatası yok. Sen yönlendiremiyorsun.
Evet, birkaç isim soracağım bu doğrultuda.
Sor kardeşim.
Szymanski, Cengiz Ünder, e, onların performansının düşüşte olduğu görülüyor.
Ya Szymanski'nin düşüşte olması skorla alakalı ama oyun olarak ben Szymanski'nin çok düşüşte olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Cengiz'de bir düşüş var. Ee, o çok net gözle görülür bir düşüş var. E, onu kabul edebilirim. Ya onun dışında hmm, bu süreçte düşmeyen oyuncular herhalde Tadic ve Dzeko değil mi? Yani her en çok eleştirilen, hani herkes çok eleştiriyor ya Dzeko ve Tadic'i.
Hı hı. Evet.
Her halükarda performans veren oyuncular. Dün yine Tadic iyi bir performans sergiledi. Klas bir oyuncu olduğunu gösterdi. Etkili ortalar e, yaptı. E, sonuçta Fenerbahçe'de bazı oyuncularla alakalı algılar yapılıyor. İşte Dzeko, Tadic, ne bileyim birkaç oyuncuyla alakalı. E, bu da eleştirilmesi gereken bazı oyuncuların eleştirilmemesine sebep oluyor ve insanlar hep sürekli iyi oynayan ya da takıma katkı sağlayan. Mesela Szymanski de öyle. Szymanski skor katkısı yapması da problem değil yani çok fazla. Oyuna çok büyük katkısı var Szymanski. En azından bir bölgeyi kapatıyor, üstüne rakibi çekiyor, başka bir arkadaşına alan sağlıyor. Ama Cengiz konusunda hak veririm. Cengiz'de son dönemde ciddi bir düşüş var. Bir an önce toparlanmalı. Çünkü İrfan Can Kahveci en az iki hafta yok.
Hı hı.
Onun yokluğunda Cengiz'e çok büyük görev düşüyor.
Krunic beklenen performansı niye sergileyemiyor? Yine bir taraftardan eleştiri vardı.
Valla Krunic şöyle, Krunic ile alakalı şöyle bir durum var. Krunic bir kere Milan, yani ben Milan'da çok seyrettim, iyi oyuncu. Ve e, sezon başı Pioli bırakmak istemedi. Takımındaki önemli isimlerden biri olacaktı. Yani Milan oyun tarzı, daha doğrusu İtalya'da oynayan oyun tarzıyla buradaki oyun tarzı arasında fark var. Bu adam pas oyuncusu. Pas trafiği üzerine oynayan, e, İsmail kadar sert olmayan ama çok önemli bir pas becerisi olan bir oyuncu. Dolayısıyla hatta ben en son konuştum, hani birçok içeride de şaşıran, şaşırdılar yani. Samandıra'da da şaşırıyor. Nasıl yani bizim hani beklediğimiz gibi değil diyorlar yani. Bu çok net söyleniyor. Ama e, bugüne kadar gelen Krunic, yani Fenerbahçe'ye transfer olmadan gelen Krunic bana soracak olsan çok net, çok iyi bir oyuncu, çok zeki bir oyuncu, ayağına çok hakim, çok kaliteli paslar atan bir oyuncu. E, ama performans verememesiyle alakalı belki önde Fred olsa daha farklı bir e, pozisyonda olabilirdi. Bir de burayı bilmiyorum. Şimdi oyuncuların karakteri, kişiliği de önemli. Oturup konuşmadım kendisiyle. Yani burayı belki biraz daha rahat, nasıl olsa oynarım mantığıyla mı geldi acaba? E, çünkü bazen yabancı oyuncular ya Türkiye Ligi'ne geldim ben yaparım mantığıyla bakıyor.
Evet.
Çok ciddi hayal kırıklığı e, yaşıyor ve yaşatıyor. Ama ben Krunic'in kalitesinin e, kalitesinin olduğunu düşünüyorum. E, doğru bir şablonda e, adaptasyon sürecinden sonra katkı sağlar. Ama tabii ki bunun da bir an önce olması gerekir.
Emre Belözoğlu'nun Fenerbahçe taraftarının tepkilerine verdiği bir yanıt vardı. Ee, onlar hakkında ne düşünüyorsun?
Ben yirmi yıldır Fenerbahçe e, Spor Kulübü'nü, başta futbol takımını takip ediyorum. Gazeteci olarak benim gördüğüm en iyi Fenerbahçelilerden biridir Emre Belözoğlu. Tanıdığım, bizzat tanıdığım en iyi Fenerbahçelilerden biridir.
Hı hı.
Bu kadar.
Fred ne zaman dönecek? Son olarak da bunu soralım.
Fred az önce söyledim. En az iki haftası, e, pardon İrfan Can iki hafta, özür dilerim.
İrfan Can.
İrfan Can iki haftası var. Çok, o kadar sakatlık olunca.
Evet, evet.
Şimdi Fred aslında iyileşti. Fred iyileşti. Bu haftaki kadroda olur. Ama ilk on bir olması zor. Dolayısıyla e, ancak Hatay maçından sonra ben on bir olmasını bekliyorum. on bir olacak, form tutacak vesaire. Bunlar biraz e, zaman alır. Yani burada da Fred'in sakatlandığı maçta hatırlıyorum çok yük bindi. Kendini çok hırpaladı. İşte orada İsmail Hoca belki erken çıkarsaydı onu Fred yine sakatlanmaz. Yani dönüp dolaşıp ben burada hakikaten İsmail Hoca'yı çok böyle eleştirdim, eleştiriyorum. Ben Antalyaspor kazanan Antalyaspor maçından beri eleştiriyorum. Kayıtlarda da var. Ee, şimdi şimdi insanlar çok fazla eleştiriyorum. Ben uzun süredir eleştiriyorum. Kazandığım maçlarda eleştiriyorum. Ee, bir teknik adamın kararları bir takımı şampiyon yapar, şampiyon yapmaz, küme düşürür, kümede bırakır. Takımına göre bu değişir. Ama çok ciddi hayati hatalar yapıyor İsmail Hoca. Ve İsmail Hoca genel olarak temel sıkıntısı da şu. E, sanki e, yani özellikle vücut dili ve iletişim açısından biraz sıkıntı yaşıyor.
Hı hı.
Ve şunu bilmesi lazım. Sadece kendisi bir taktisyen değil. Yani üç beş iki dört dört iki sen şurada oyna sen burada oynadan ziyade bir lider. Ve insanlar maç sonu o liderin iki dudağı arasından çıkacak laflara bakıyor. Kadıköy'de maç kaybettiğinde şen şakrak gidiyor orta sahada oyuncularla sohbet ediyor, gülüyor, eğleniyor. Kaybettiğinde puan hemen içeri gidiyor. Bu olmaz. Bu büyük takım hocasının yapacağı bir davranış değil. Dolayısıyla kalan haftalarda İsmail Hoca maç kaybedebilir, doğru hamleler, yanlış hamleler yapabilir. Bunlar ayrı şeyler. Ama biraz insanlar bir lider görmek istiyor kulübede ve kenarda. Ee, naçizane bunu söyleyebilirim.
Teşekkürler abi yorumların için.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim.
Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.